Evet, iyi dersler arkadaşlar. Bugün köklü sayılar konusu LGS sınavında nasıl kullanılmış ona bakalım. İlk çözeceğimiz soru 2018 yılında çıkan bir soru, yaklaşık değer sorusu. Diyor ki bize yukarıdaki sayı doğrusu 7 ile 10'a karşılık gelen noktanın arası 6 eş parçaya ayrılmıştır diyorsam 7'den sonra 8 ve 9'u yerleştirmemiz lazım. 8 ve 9 nerededir? 8 bakın buradadır, 9 da buradadır. Çünkü 7, 7,5, 8, 8,5, 9, 9,5, 10 gelir. Evet, tam olarak denk geldi diyoruz. Sonra bana diyor ki A sayısına karşılık gelen değer yaklaşık olarak kaçtır veya hangisi olabilir diyor bize. Ben de diyorum ki bu kesinlikle 8 tamdan daha büyük ama 8,5'tan da küçüktür diyorum. Peki 8 tam kimdir dersem 8 tam kök 64'tür. Peki 9 tam kimdir? Kök 81'dir. Zaten şunların olma imkanı zaten yoktur diyoruz. Ben de diyorum ki 64'ten birazcık ileride olsa bize yeterli. İsterseniz tam değerini bulun ama bulmanıza gerek yok. Yani cevabımız kök 68'dir diyoruz. Bir diğer soru, Altan ve Can defterlerini kenar uzunluğu santimetre cinsinden doğal sayı olan bir kare çiziyor. Bakın burası çok önemli. Niçin önemli dersen, eğer bunların kenarları doğal sayıysa veya işte tam sayı diyorsa bize bunu şunu söylemeye çalışıyor. Yani kenarı bunun 5'e 5'tir, 6'ya 6'dır. Yani bunun alanı tam kare bir sayıdır. Mesela 25'tir. Mesela 6 kere 6 olsa 36'dır. 7 kere 7 olsa 49'dur, 64'tür, 81'dir falan demeye çalışıyor bize. Yani Can ve Altan'ın karesi tam karedir demeye çalışıyor. Sonra diyor ki Altan'ın çizdiği karenin alanı kenar uzunluğu 7 ve 9 olan bir dikdörtgenin alanından büyük. Kenar uzunluğu 7 ve 9 olan bir dikdörtgen alanı kaçtır dersem 7 kere 9'un kaç yapar? 63 yapar. Demek ki alanı bundan büyük olan tam kare sayı kimdir? 64'tür. Bunu bulduk. Can'ın çizdiği karenin alanı ise bu dikdörtgen alandan küçük. O zaman bunun altında olan kimdir? 49'tur. Yani birincisi 8 çarpı 8. Bakın kenarları doğal sayı. Diğeri ise mecburen 7 çarpı 7 olmak zorundadır diyor. Buna göre diyor ki Altan ile Can'ın çizdiği karelerin alanları arasındaki fark en az kaçtır derse bunu alabildiğim kadar küçük, bunu alabildiğim kadar büyük aldım ki arasındaki fark en az olsun. 64 metrekare veya santimetre kare neyse ondan 49'u çıkarırsam demek ki arasındaki fark 15 santimetre kare olur diyoruz. Yani buradan Bursa diyoruz. Gayet güzel bir soru ve basit bir soru bence. Geçelim bu soruyu. Bir diğer sorumuz. Alanı 118 metrekare olan bir evin dikdörtgen biçimindeki odaları ve salonu dışındaki bölümlerin toplam alanı 34 metrekaredir. Yani bu evimiz şöyle olsun.
Ben şöyle böldüm. Burası 34 metrekare. Yani evin dışında kalan yerler. Şu yukarıdaki ise odalar olsun. Oda bunlar. Aşağı ise salon olsun mesela. Bunun hepsi 118 metrekare ise eğer diyorum. 118 metrekareden 34 metrekareyi eğer çıkarırsam 4 kere 84 metrekare. Demek ki odalara ve salonlara ayrılan yerdir diyoruz. Tamam, devamını okuyalım şimdi. Salonun alanı metre cinsinden bir tam kare sayıdır. Ha, burası tam kare. Bu kalsın bir kenarda, bu önemli. Sonra diyor ki odaların alanları toplamından da küçüktür. Odaların alanları toplamıyla salonun alanı birbirine eşit olsa ne olurdu? 42 salona düşerdi, 42 de kime düşerdi? Odalara düşerdi. Küçük olacağına göre demek ki ben diyorum ki salonun alanı 42'den küçük olan bir tam kare sayıdır. 42'den küçük olan tanıdığım kim var? 6 kere 6'dan 36. Demek ki 36 metrekare bizim salonumuzdur. Bunu anlıyoruz. Sonra diyor ki salonun kısa kenarı kök 18 ise uzun kenar nedir diyor bize. En fazla kaç olur? Ben de hemen şunu yaparım. Madem şöyle bir alanımız var. Bunun alanı 36 olduğunu anladım. Bunun bir kenarı kök 18 ise diğer kenarı kaçtır diyor bana. Nasıl bulacağız? Şöyle yapalım. 36'ya ulaşmak istiyorsam eğer ben kök 18 yani 3 kök 2 ile kimi çarpmam lazım ki 36 olsun. Birinci olarak yanında kök 2 olacak. Çünkü şundan kurtulmam lazım. Hatta şöyle yapsam 3, 2 kere 2'nin 2 yapar. 6'ya ulaştık. Bir 6'ya daha ihtiyacım var. Bakın rengi değiştirelim şekilde. Bir 6 daha olacak ki bunun yanında. Sonucumuz kaç olsun? 36 olsun. Yani ben bunu 6 kök 2 ile çarparsam kök 2 bunu kurtarır. 6 kat daha alırsam 36'ya ulaşırım diyoruz. Veya bölme işlemi yaparak da bulabilirsiniz veya denersiniz, fark etmez. Cevabımız ise 6 kök 2'dir diyorum. Bir diğer soru. Bu soruda şunu söylüyor. Bir tane vincimiz var. Şöyle bu vinçte bir tane yükümüz var. Yükün şu anda yere olan mesafesi 125 ama 125 diye bir sayı biz kullanmıyoruz. Çünkü toplama çıkarma işlemi yapacağız. O zaman diyorum ki burası 5 kök 5. Diyor ki bunun vincin koluna kadar olan uzaklığı ise 3 kök 5. Sonra bize şunu söylüyor. Bu diyor yük yukarıya doğru bir kök 5 daha çekilseydi. Kök 5 daha çekilseydi şuradaki mesafe bir kök 5 daha kısalırdı. Yani 2 kök 5 yapar burası. O zaman yerden ise bir kök 5 daha uzaklaşırdı. Burası ise 6 kök 5 yapar. En son durumda diyor şu yerle işte vincin kolu arasındaki mesafe arasındaki fark kaçtır diye sormuş. Biz de bunları çıkardığımız zaman kaç yapar? 4 kök 5'tir diyebiliriz. Bakın bu da basit bir soru normalde. Ama güzel ve mantıklı sormuşlar. Yani siz soru bankalarındaki sorular aldanarak işte LGS zor demenize gerek yok. Bakın LGS çıkan sorular zaten bunlar. Ama yaklaşık değer konusunu ve toplama çıkarma konusunu çok iyi bilin. Çünkü onlar da aldatabiliyorlar.
Bir diğer sorumuz. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi kesilerek kare ve dikdörtgen şeklindeki iki tane kağıt elde ediliyor. Burası önemli. Şurası kare, burası dikdörtgen. Niye sorularda kare cümlesini kullanırlar? Çünkü kenarları aynıdır. Demek ki bize bunu kullandıracaklar. Bunun için kullanırlar. Elde edilen kare şeklindeki kağıdın bir yüzün alanı, yani şu an alanı bize 27 diyorsa o zaman bu karenin kenarı kök 27'ye kök 27'dir. Bunu unutmayın. Alanı 27 santimetre kare olanın kenarı kök 27'dir diyoruz. Sonra bana demiş ki dikdörtgen şeklindeki kağıdın yüzünün alanında 3 katıymış. Şurası 27 ise 27'ni 3'e bölersem demek ki bunun kaplamış olduğu alanda 9'dur. Bize bunu söylemeye çalışıyor. Peki bu 9'a nasıl ulaşacağız? Zaten bunun şu kenarları birbirine eşitse, yani ben kök 27 ile kimi çarparsam eğer bunun cevabı 9 çıkar. 9'dan kastımız da 81'dir. 27 ile 3'ü çarparsam 81 olacağına göre bu da kök 27 çarpı kök 3'tür. Yani bunun uzun kenarı kök 27, kısa kenarı ise kök 3'tür diyoruz. Bakın bu da gayet basit bir soru. Yani LGS anlayacağınız çok zor sorular sormuyorlar ama mantıklı ve makul sorular soruyorlar. Siz elinizden geldiği kadar LGS örnek sorularını ve çıkmış sorular çözmeye çalışın. Çünkü LGS'de bu tip sorular çıkıyor. Yani o soru bankalarını çözüp de kendinizi korkutmayın. Şimdilik iyi dersler. Kendinize iyi bakın.